DÜNYADAKİ EN HARİKA YER. Bir zaman dünyaca şöhret bulmuş, meşhur olmuş bir ressam, günün birinde dünyanın en güzel tablosunu yapmaya karar vermiş. Dünyadaki en güzel şeyin resmini yapmak için dünyadaki en güzel şeyin ne olduğunu bilmesi ve görmesi gerekiyordu. Bunun için ressam dünyadaki en güzel şeyin ne olabileceğine dair bilgi toplamak üzere yolculuğa çıkmış. Ormanda yürürken beli bükülmüş, yaşlı bir adamın yol kenarında oturmuş olduğunu gördü. Adamın yanına giderek dünyadaki en güzel şey nedir diye sormuş. Yaşlı hiç tereddüt etmeden iman demiş. Ressam yoluna devam etmiş. Bir şehre uğramış. Orada bir düğün salonunun önünden geçerken kalabalık bir grubun salonun önünde toplandığını görmüş. Kalabalığa yaklaşmış ve kalabalığı yararak evlenecek olan genç gelin adayına dünyadaki en güzel şey nedir diye sormuş. Genç gelin adayı sevgilisinin gözlerinin içine bakarak ve hiç tereddüt etmeden dünyadaki en güzel şey aşktır demiş. Ressam yoluna devam etmiş. Zorlu bir yoldan geçtikten sonra savaştan dönen yorgun, bitkin ve tedirgin bir askere rastlamış. Ona da aynı şeyi sormuş. Dünyada en güzel şey nedir? Asker, dünyada en güzel şey barıştır demiş. Ressamın yolculuğu buraya kadardı. Ressam kendi kendine söylenenleri tekrarlayıp durmuş. Dünyada en güzel şey iman, aşk, barış. Eğer dünyanın en güzel şeyleri iman, aşk ve barışsa ben bunların resmini nasıl yapabilirim ki diye düşünmeye başlamış. Çok karamsar ve bitkin bir durumda evine dönmüş. Ümidini yitirmiş bir şekilde ve yavaş adımlarla evinin kapısına gelmiş. Cebinden anahtarı çıkarıp sessizce kapıyı açmış ve kendini içeri atmış. Kapıyı açtığında gördükleri kendisini adeta büyülemiş. Çünkü o uzun yolculuk boyunca aradığı her şeyi doğup büyüdüğü evinde görmüş. Çocuklarının kendisine masum ve sevgi dolu gözlerle bakışları karşısında işte iman budur demiş. Hanımının gözlerindeki bakış ve duyduğu heyecan için de işte aşk da budur demiş. Sonra hanımı ve çocuklarıyla evde huzur ve neşe içinde bir araya gelmişler. Hoş sohbetler etmişler ve mutluluk içerisinde gecelemişler ki ressam işte barış da budur demiş. Meğer ki dünyanın en güzel manzarası evimin içindeymiş deyivermiş. Bundan aldığı ilhamla dünyanın en güzel resmini yapmaya başlamış. Karşılaştığı bu manzarayı tablolaştırırken, yani dünyanın en güzel resmini yaparken müthiş bir heyecan hissettiğini de tablonun altına not olarak yazmış. Ressam resmi bitirince de tabloya şu ismi vermiş: Dünyanın en güzel tablosu evim.
Evet, o mahiler ki derya içreler, deryayı bilmezler. Denizin içindedirler ama denizin ne olduğunu bilmezler o balıklar. Evet, kimi denizde yüzer, gözleri ıslanmaz, kimi çölde pişer, gözyaşları sel olur. Şu da en garip bir şeydir ki sahip olduğu şeylere anlam veremeyenler, anlamlı şeyleri başka yerlerde aramaya çalışırlar. Belki veya belli ki dünyanın en güzel nakşı senin evindir. Belki senin cennetin evinin bir köşesidir. Peki değilse cennet neresidir veya nerededir? Dünyanın hangi köşesi ev kadar serin ve sıcak olabilir ki? Ya da yaşadığın yer doğup büyüdüğün topraklar kadar mukaddes olabilir ki? Dünyada hangi duygu çocukların sahip oldukları duygular kadar masum ve mukaddes olabilir ki? Dünyada hangi resim sevgi kadar güzel olabilir ki? Dünyada hangi tablo aşk kadar heyecan verici olabilir ki? Evet, evet, kesin ve net sonuç. İman, aşk, barış eşittir evim. Mahmut Oluk'un Doğru Haber.